Beden yalan söylemez. Gastrit, ülser, karın ağrıları, migren, sedef, egzama, zona, fibromiyalji, astım ve kanser. Bu hastalıkları başlatan sebebin en çok psikolojik kökenler olduğunu biliyor musun? Duygu dünyanda bastırdığın öfken, mutsuzluğun, hayal kırıklığın, olumsuz hissedip paylaşamadığın tüm duyguların, yaşadığın stresi zamanla kronikleştirir, stresi sebepsiz yere tekrarlatır. Dolayısıyla zamanla stresle baş edemeyen bir ruha sahip olursun ve ruhun bunu bedenine hastalık olarak yansıtır. İstemediğin bir durum karşısında hayır diyemediğinde, suistimal edilirken sınır koyamadığında, güçlü görünmek için acını yaşamadığında, sorumlulukları hep sen üstlendiğinde, duygularını içine atıp paylaşamadığında en sonunda kendini doktor doktor gezerken bulabilir ve hastalıklarının sebebinin stres kaynaklı olduğunu öğrenebilirsin. Hastalıklar kapını çalmadan önce ruhunu güzelliklerle besle. Emanet olan bedenin sana hizmet ederken sen de ruhuna hizmet et ki bedenin seni hastalıklardan korusun. Stres hissettiren insanlardan ve ortamlardan uzak dur. Doğaya daha çok temas et. Tabiatın güzelliklerine kendini bırak. Toprakla uğraş, çiçek bak, hayvan besle, düzenli spor yap. Zira strese karşı dayanıklı ol ki ruhun bedenine, bedenin ise sana hizmet edebilsin. Daha fazla geç kalma. Hadi şimdi bir şeyler yap.